Beşiktaş'tan tarihi geri dönüş. Bu efsane maçı hatırladıysanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla içerik için Top Arenası kanalımıza abone olun. Beşiktaş, yirmi üç Kasım iki bin on altıda Vodafone Park'ta Benfica'yı konuk etti. Maçın ilk yarısında siyah beyazlılar büyük bir şok yaşadı. onuncu dakikada Guedes, yirmi beşinci dakikada Semedo ve otuz birinci dakikada Fejsa ile gelen gollerle Benfica devreye üç sıfır önde girdi. Ancak Beşiktaş ikinci yarıda bambaşka bir kimliğe büründü. elli sekizinci dakikada Cenk Tosun'un jeneriklik volesiyle umutlar yeşerdi. seksen üçüncü dakikada Quaresma'nın penaltı golü farkı bire indirirken, seksen dokuzuncu dakikada Aboubakar'ın golü Vodafone Park'ı adeta yıktı. Kartal efsane bir geri dönüşle maçı üç üçe getirdi ve unutulmaz bir geceye imza attı. Beşiktaş'tan tarihi